Varis, toplar damarların genişleyip kıvrıntılı ve görünür hale gelmesi hastalığıdır. Vücudumuzun kullanmış olduğu kanı tekrar kalbe taşıyan toplar damarlar fonksiyon bozukluğuna uğradığında, işlevini yitirmeye başladığında içindeki kan durağanlaşıp e, kanın birikmesi neticesinde bu toplar damarlar giderek genişleyip e, kıvrıntılı ve görünür hale gelirler. Çoğu zaman bu toplar damar fonksiyon bozukluğunun e, temelinde yatan şey bu e, toplar damarlarda bulunan ve kanın geriye kaçışını engellemekle görevli olan kapakçıkların bozukluğudur. Biz o zaman bu hastalığa venöz yetersizlik hastalığı diyoruz. Tüm vücutta olabilmekle birlikte gün boyunca ağırlığımızı, yükümüzü çeken bacaklarda, ayaklarda görülme ihtimali daha fazladır. bir milimetre boyutundaki kılcallardan bir parmak genişliğine kadar, hatta bazen kitle gibi görülen yumaklar şeklinde görülebilir. Tedavi edilmezse iyileşmesi güç bacak yaralarına, damar içi pıhtılaşmalara, cilt değişikliklerine ve daha ileride bahsettiğimiz gibi yaralara kadar gidebilen sonuçlar ortaya çıkabilir. Günümüzde köpük skleroterapi, radyofrekans, lazer, buhar, yapıştırma gibi pek çok yöntemle artık ameliyatsız bir şekilde, anestezisiz bir şekilde kesi ve dikiş olmadan tedavileri mümkündür. Hastalarımız bu tedavileri aldıktan kısa bir süre sonra işine ve hayatına geri dönebilirler.